Anahtarımız bu şekilde. BMW F10 anahtarımız. Bunu burada açma tuşu var. Burada açma tuşu var. Buna basıyoruz. Buna bastığımızda anahtar geliyor. Bu şekilde anahtar çıkıyor. Anahtarımız bu. Burası şey. Anahtarımız bu. Eğer pil bittiğinde, anahtar pil bittiğinde ne yapıyoruz? Bu şekilde burada her arabada mutlaka var. Buraya takıyoruz. Ve manuel şekilde şöyle şekilde kapımız açılıyor. Yani pil bittiğinde bu şekilde de yine bu şekilde ters şekilde kilitlenebiliyor. Şimdi anahtar pili bittiğinde, anahtarımız bittiğinde, anahtar pilimiz bittiğinde şöyle düzeltelim. Şurada uzaktan kumanda yok diyor. Çünkü pil yok. Uzaktan kumanda yok. Pil olmadığı için çalışmaz. Ne yapmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Direksiyonun yanında bir anahtar işareti var. Ne yapıyoruz? Bunu anahtarımızı buraya yaklaştırıyoruz. Buraya yaklaştırıyoruz. Tutuyoruz buraya. Ve tuşa basıyoruz. Şöyle ben tutayım. Yani arabamız çalışmadığında direksiyon koluna tutun diyor. Tutuyoruz. Ben tam tutamadım. Evet. Direksiyon koluna tuttuğumuzda arabamız çalıştı. Emniyet kemerini takın diyor. Başka ne diyor? Bir de bunun daha önce uyarı yaptı bana aslında. Pili değiştirin diye. Pil bitti, pili değiştirin diye. 24 elektronik bütün pillerimizi buradan alıyoruz. Ucuz. Dursun evde, bir şey olmaz. 5 tanesi 55 lira. Tanesi 10 11 liraya geliyor. İnternette tanesini 49 liraya satanlar var. O yüzden de gerek yok.
Sizlerle BBM araba anahtar tamir yapacağız. Pilimizi takacağız arkadaşlar.
Bu da kedimiz. Merhaba de. Tamam. Bunu yollayalım. Arkadaşlar, BMW arabamız F10. BMW arabamız F10. Pili değiştirin diyor. Pil nasıl değiştirir? Bunu yapacağız. GP pil aldık. Tanesi 11 TL. Tanesi 11 TL. Şimdi 24.50. 24.50.
Şurada düğmesi var arkadaşlar. Şurada düğmesi var. Bu düğmeye basıyoruz. Bu anahtar geliyor. Yani pil olmadığında bu anahtarla kapı açılabilir. Şimdi şu anahtarın girdiği delik değil. Anahtarın girdiği delik değil. Şurada ayrı bir delik var arkadaşlar. Burada ayrı bir delik var. Buraya anahtarımızla bastırıyoruz. Böyle bastırıyoruz. Korkmayın, bir şey olmaz.
Tık diye ses geliyor.
Tık diye ses geliyor. Evet. Erdem de konuşuyor. Burada hemen tık diye ses geldikten sonra arkadaşlar şöyle anahtarımızla yaklaştıralım. Korkmayın, bir şey olmaz. Kapak geliyor. Kapak şurayı etiketledik. Burada telefon numaramız yazıyor. Çok anahtar kaybediyoruz. O yüzden anahtar kaybettiğimiz için telefon numaramızı yazdık. Burayı etiketledim. Bu da pilimiz. Burayı tabii ki bu diş fırçası, diş macunu niye? Arkadaşlar bu anahtarların buraları kirleniyor. Buraları güzelce güzelce temizliyoruz. Kullanmadığınız bir diş fırçasıyla güzelce temizliyoruz. Buraları da temizliyoruz ki buralar toz, ondan sonra yağ, birçok kir lekesi oluyor. Temizliyoruz. Tertemiz oluyor. Bunu da ne yapıyoruz? Buradaki pili çıkartıyoruz.
Vidayla
Buradan tornavidayla pilimizi çıkartıyoruz. Pilimiz bu. 2450. Yeni pilimizi alalım.
Baba açayım mı?
Dur oğlum.
Baba ben açabilir miyim?
Bu açtık. Bunu şey yaptık.
Ben açabilir miyim?
Açtık. Yeni pilimizi takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Artı yukarı gelecek şekilde. Sonra kapağımız şurada tırnağı var. Tırnağı var. İlk önce bu tırnağını buraya yerleştiriyoruz.
Eski pil nerede?
Sonra tık diye ses geliyor. Sonra bunu da kapatıyoruz. Ve anahtarımız pili değişiyor.
anahtarımız hazır.
Anahtarımız pili değişiyor. Evet Selim Beyefendi ne diyoruz? Like atmayı.
Abi,
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Sen de Erdem.
Görüşürüz ve bay bay.
görüşürüz ve bye.